Yangın var. Yangın var.
Kırmızı kodu başlatıyorum.
Kırmızı kod verdiniz, doğru mudur? Tamam. Ondan tüm birimler. Yeşil blok ameliyathane, kırmızı kod. Yeşil blok ameliyathane, kırmızı kod. İvedi.
F ikiden tüm güvenlik birimine. F ikiden tüm güvenlik birimine. Yeşil blok, ameliyathanede kırmızı kod. Güvenlik arkadaşlar acil çıkış noktalarını, yangın merdivenleri ve asansörleri kontrol altına alsın.
Efendim Yüksel abi.
sıfır sekiz on
Yeşil blok ameliyat, kırmızı kod. Tamam, anlaşıldı, biz de geliyoruz. Tamam. Tamam. Tamam.
Tahliyeler için hazırlıklar başlasın.
Nasıl oldu?
dokuz nolu ameliyat odasında prizden kaynaklı yangın çıktı. yedi numaralı ameliyat odamızda ameliyatımız devam ediyordu. Hastaları karşı blokla e, iletişime geçip oraya tahliye ettik. Bir sıkıntımız yok şu anda.
Şu hastalarımız tabii o tarafa geçti.
Evet, geçti.
Hasar durumu nedir?
Elektriklerimizi kestik, prizi iptal ettik şu anda. Kontrollerimizi yapıyoruz.
Gü-
Asansörlerimizi kapattık. Herhangi bir sıkıntımız olmasın diye.
Kapatma yok.
Şu anda bir sıkıntımız yok.
Güvenlik arkadaşlar acil çıkış noktalarını, yangın merdivenlerini ve asansörleri kontrol altına alındı.
Şu anda hizmet,
Şu anda bir sıkıntımız yok.
hizmetimizde bir sıkıntı var mı şu anda?
Şu an için yok. Olay yeri yani teknik servis
Sıkıntı yok.
Söndürdük, itfaiye haber verdik mi? E, raporları falan tutturun güzelce.
Tamam.
Onu şey yapalım.
Takip ediyoruz.
Şu hasta hastalara da bakalım hocam.
Bakalım. O yüzden
Oraya da bakalım. O zaman e, kırmızı kodla sonlandıralım.
Ben o zaman sonlandırıyorum.
Tamam, bütün birimlere anons geçin.
Tüm güvenlik birimine, tüm güvenlik birimine kırmızı kod sonlandırılmıştır.
Sıkıntınız? Yok. İyi, çok şükür. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu içeri alacağız değil mi şimdi? Servis alacağız değil mi?
Evet, yatay tahliye için işler alacağız.
Olmazsa hani e, doktor beylere için teknik servisine alalım.
Tamam.
Orada daha rahat.
Tamam.
Geçmiş olsun.